Evet sevgili arkadaşlarım, herkese merhabalar, herkese iyi günler diliyoruz. Bu videomuzda sizlere bundan sonra kalan süreçte 2024 TR/YÖS 1 sınavına kadar kalan süreçte nasıl bir çalışma yapmamız gerekiyor? Ne yaparsak bu dönemi daha faydalı, daha verimli değerlendirebiliriz? Onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyelim. Yani hiçbir konu eksiğim yok hocam. Ben konuları bitirdim. Benim artık konu çalışmama gerek yok diyen arkadaşlarımın zaten yapacağı şey belli. Bol bol deneme çözmek. Tabii ki zaman zaman konu tekrarı amaçlı hızlı bir şekilde konuların üzerinden geçebilirsiniz ama sizin birinci önceliğiniz deneme çözmek, bol bol soru çözmek. Biz burada biraz daha sonradan çalışmaya karar vermiş veya işte atıyorum çok var. Şu an mesela yeni bir kurs açtık. Oraya kayıt olan arkadaşlara bakıyorum. Şu an halihazırda zaten bir yerden yüzde yüz yüze eğitim alıyor. Online eğitim alıyor ama istediği performansı yakalayamamış. Ya kendinden kaynaklı ya kurstan kaynaklı olabilir. Bu arkadaşlarım özellikle bu 2 ayı nasıl değerlendirsinler, ne yapsınlar onlardan bahsedeceğim. Bakın bir kere plan önemli. Yani hedef önemli, plan önemli. O hedefe doğru nasıl gideceğinizi bilmeniz önemli. Eğer bunları bilmiyorsak zaten büyük bir problem vardır ve o yol çok da istediğimiz gibi ilerlemez. O yüzden bakın şunu unutmayın. Bunu aklınızda tutun. EPU diyoruz, tamam mı buna? Bak birincisi eksiklerimizi tespit edeceğiz. Eksiklerimizi tespit. Birazdan ayrıntılı konuşacağım. Lütfen videoyu başından sonuna kadar dikkatlice dinleyin. İlk önce eksiklerimizi tespit edeceğiz. Burada büyük sıkıntı yaşıyor bazı arkadaşlar. Niye? Öğrenci diyor ki ben hiçbir şey bilmiyorum. Aslında biliyor. Bazısı geliyor diyor ki hocam ben matematiğin işte ne bileyim %70'ini hallettim diyor ama hayır %10'luk %20'lik seviyede. O yüzden ilk önce eksiklerimizi tespit etmemiz gerekiyor. Düzgün verilerle eksiklerimizi tespit etmemiz gerekiyor. Biz burada ne yapıyoruz? Biz burada check-up yöntemini uyguluyoruz şimdi. Check-up'larımız var. Öğrencilerimizi check-up yapıp eksiklerini tespit edip yeni kursu o şekilde başlatacağız. Bu bir, eksikler tespit edilecek. İkincisi planlama yapacağız arkadaşlar. Planlama. Eksiklerimizi tespit ettik. Daha sonra planlama yapacağız. Birazdan bu aylık planlayıcılar üzerinden sizlerle konuşacağım ve bunları da sizlere ücretsiz olarak vereceğiz. Yani bunu kendiniz de oluşturabilirsiniz. Çok önemli bir şey değil. İnternette de bulabilirsiniz. Ama bizim oluşturduğumuz hazır şu şablonu da size isteyen arkadaşlarımıza ileteceğiz. Ona da nasıl ulaşacağını söyleyeceğim. Eksik tespit ettik. Daha sonra planlama yapacağız. Bakın planlama kısmında büyük problemler yaşıyor arkadaşlarım. Ya sadece günü planlıyor, ya büyük resme bakıyor ama günü planlamadığı için o büyük resmin içerisinde kayboluyor. Veya işte küçük resim, yani günü planlayan arkadaşım da büyük resmi göremediği için bir yerden sonra diyor ki ben evet 3 günümü çok güzel planlamıştım ama Yeteri kadar ilerleyememişsin. O yüzden planlama dediğimiz şey, bunu daha önceki bazı videolarda da konuşmuştuk. Başlangıç ve bitiş noktasını ele alırsın. Ne yapacaksın bu süreçte? Ne kadar eksiğin var? Onları tespit edersin. Önünde atıyorum 2 ay mı var? Bu veriyi 2'ye bölersin yapman gerekenleri. Daha sonra bu ayı da hafta, 4 hafta üzerinden planlamanı yaparsın. Birazdan bu planlayıcıyı konuşacağız. En sonunda da bak eksikleri tespit ettin, planladın. Daha sonra da uygulamaya geçmek zorundayız arkadaşlar. Uygulama olmazsa zaten bunların hiçbir önemi kalmıyor. Şimdi burada bakın şu planlayıcıdan konuşacağım ama öncelikle şunu söyleyelim. TR/YÖS'te ne çıkacak? Hangi konular çıkacak hocam? Değil mi? Çok fazla soru geliyor. Ya şimdi bilinmeyen üzerinden konuşmak, varsayımlar üzerinden konuşmak hem sizi yorar hem bizi yorar. Tamam mı? Ya bu 2 aylık kalan süreçte o bilinmeyenler üzerinden, varsayımlar üzerinden, çıkarımlar üzerinden konuşmak, ilerlemeye çalışmak sizin için bir pozitif bir sonuç doğurmaz. Negatif olur. Başka hiçbir şey yaramaz. O yüzden sen bilineni ilk önce bil, ondan sonra ben mükemmelim, süperim, harikayım diyorsan farklı konulara bakarsın. Şimdi matematik bir çıkacak mı? Bir kere şu da temel yanlış. Şimdi ikiye ayrıldı TR/YÖS konu içerikleri değil mi? Eskiye göre biraz farklılıklar var. Bir ne diyor adam? Diyor ki temel matematik. İkincide ne diyor? Sayısal yetenek diyor. Şimdi temel matematik ismi temel matematik. Arkadaş burada diyor ki hocam geometri artık çıkmayacakmış. Hayır kardeşim. Temel matematiğin içerisinde bir matematik 30 soru, geometri 10 soru. Bu net. 10'a 30 da net. Başka bir istisnası yok bunun. Sayısal yetenek dediğimiz kısım %90 oranında eski YÖS kaynaklarındaki IQ kısmı ama bakın bazı konular TR/YÖS'te çıkmaz. Yani YÖS'te çıkan bazı konular TR/YÖS'te çıkma ihtimali yok. IQ konu altı başlığında olsa bile. Bazı kaynaklardaki alt başlıklar da şeylerde yok. Yani kaynaklarda yok. TR/YÖS'te çıkabilir karşınıza. Mesela adam bakıyor bir tane kitap çark sorusu yok. TR/YÖS'te çıktı. Çıkabilir. Yine çıkacak. Çıkma ihtimali yüksek gibi. O yüzden %90 oranında diyorum. Yani onu dememin sebebi o. Buna da işte eski mantıkta ismi IQ olduğu için şu an sayısal yetenek IQ kısmında da 40 soru diyoruz. Şimdi matematik kafaları kurcalıyor. Bunu hemen dilimiz döndüğünce netlik getirelim. Ama bizim netlik getirebilmemiz için ne olması lazım? ÖSYM'nin kılavuzunu biraz daha net yazması lazım. Ama biz Amerika'yı yeniden keşfetmeyeceğiz. Bu 30 tane soru dediğimiz sorunun içerisinde ne var? Matematik bir tüm konular var arkadaşlar. Eskisinden matematik bir tüm konular var. Daha önceki videolarımız var, izleyebilirsiniz. Bizim daha önce çektiğimiz videoların üzerinde bu videoda aslında konu içeriğiyle alakalı çok şok edecek bir şey konuşmayacağız. Çünkü bunları aylardır söylüyoruz ve hep aynı şeyler. Bakın 30 tane sorunun içerisinde ne var? Matematik 1 var. Hocam matematik 2 çıkmayacak mı? Şimdi matematik 2'de de daha önce de söyledik. Polinomlar.
İkinci derece denklemler, ikinci derece eşitsizlikler, bir de ne var? Parabol. Polinom, ikinci derece denklem, ikinci derece parabol. Bu konulardan soru geleceğini düşünüyoruz. Şimdi hocam mat 2 türev integral limit çıkmayacak mı? Ya şimdi türev limit integralin çıkma ihtimali şu kadar. Mesela ne kadar? İşte bu sınavda adam konuları açıkladığını düşün. 10 konu yazmış. Üslü sayılar, köklü sayılar yazmış. Fonksiyonları yazmamış konu içeriğinde ama senin karşına fonksiyonları sormuş. Bunun kadar yani çıkma ihtimali bu kadar. Ha şimdi o ihtimal çerçevesinde de ÖSYM soracaksa bunu zaten çözemeyiz yani. Bunun sonu yok. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kafanızı kurcalamayın başka şeylerle. IQ 40 soru, matematik 30 soru, geometri 10 soru. Geometri tüm konulardan sorumlusun. Matematikte matematik 1 artı, mat 2'den de polinom, ikinci derece denklem, ikinci derece eşitsizlik, parabol. Anlaşıldı mı? Şimdi problemler konusu. Şimdi problemler TR/YÖS 1, 2'de çıkmadı. Bizim geçen yıl temasta geçtiğimiz kaynaklarda da işte problem tarzı soruların çıkmayacağı yönünde bilgimiz vardı. Ama şimdi bu problemlerin bir başlığı yok. Yani matematik 2 mi, matematik 1 mi? Temel matematiğe daha yakındır problemler. Problemlerin çıkma ihtimalinin yine düşük olduğunu düşünüyoruz. Bakın düşük olduğunu düşünüyoruz ama temel seviyede, bakın temel seviyede o 3-4 başlık altındaki problemleri de çalışmanızı tavsiye ediyoruz. Yani biz öğrencilerimize anlatıyoruz, anlatacağız da bu yeni açılacak kursta da anlatacağız. Çalışmanızı tavsiye ediyoruz. Problemlerin temel seviyede ama böyle çok ayrıntıya girmeden. Şimdi adam problem çalışacağım diyor, gidiyor YKS'deki o yeni nesil dediğimiz problemlerin böyle anlamaya çalışıyor, onları çözmeye çalışıyor. Boşuna zaman kaybediyorsun kardeşim. Boşuna zaman kaybediyorsun. Anlaşıldı mı? Şimdi konumuz bundan ibaret. Bu süreci iyi planlar, iyi değerlendirirsen bak emin ol güzel sonuçlar elde edersin. Ne yapacaksın? Bir tane aylık planlayıcı alacaksın böyle. İstersen bizden bunu temin et. Ücretsiz tabii ki, bu parayla değil. İsteyene yollayacağız. WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. 6 numara bırakırız. Oradan direkt bu şeyi yollarlar arkadaşlarım. Size PDF'i yollarlar. Hemen çıktısını alırsın, kullanırsın. Bir tane böyle çıktı alacaksın. Bak ay diyor. Buraya gideceksin. Ayına ne diyeceksin? İşte atıyorum Mart ayıysa senin planlaman. Buraya Mart diyeceksin. <coughs> Pardon. Mart 15 Nisan 15 arasıysa Mart 15 Nisan 15 dersin. Burada Mart'ın 15'inden başlarsın. Hangi güne denk geliyorsa buraları doldurursun. Şimdi aylık planlayıcıda eksiklerimizi tespit ettikten sonra ikiye böldüm aşağı yukarı eksiklerimi. Bu ayın içerisinde bunları böyle çok ayrıntıya girmeden yerleştireceğim. Günlük planlamayı bunun içine yapmıyorum. Pazartesi ne çalışacağımı az çok biliyorum. Günlük planlamayı her zaman bakın bir önceki gün akşamından veya en kötü o günün sabahından mutlaka ne yapıyoruz? Buradaki planımızı biraz daha ayrıntılı bir şekilde güne döküyoruz ve o hedefi tutturmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyoruz. 18 Mart'ta bakın 18 Mart Yeni yoğunlaştırılmış kursumuz başlıyor. Bakın hızlandırılmış deyince farklı algı olabiliyor. Hızlı hızlı gitmek anlamında değil. Yoğun bir programla. Senin belki de yüz yüze veya farklı bir yerden aldığın 6-7 ayda aldığın online eğitimi iddia ediyoruz. Biz size 62 günde vereceğiz. Bunu nasıl sağlayacağız? Zaten biz de temasa geçen arkadaşlarımıza bunu ayrıntılı bir şekilde anlatıyoruz. Eğer bilgi almak istiyorsan 10 Mart'a kadar da %30 indirimimiz var. Bilgi almak istiyorsan 62 günde nasıl halledeceğiz hocam TR/YÖS tüm konuları halledeceğiz. WhatsApp numaramızdan yazabilirsin. Oradan bilgi veririz. Gerekirse de bizzat hocalarından biri arar, seni bilgilendirir. 62 günde iddia ediyoruz TR/YÖS'ün tüm konularını senin 6-7 ayda aldığın eğitimden daha iyi bir şekilde sana vereceğiz. Ama burada %50 %50. Sana anlatılanları dinleyeceksin, verilen ödevleri yapacaksın. Bu şekilde ilerlersek bu işi ne yapacağız? 60 gün sonunda halletmiş olacağız. Herkese kalan sürede başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkes inşallah hak ettiğini bu sınavın sonucunda alacaktır diye umut ediyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.